Bu rivayetin manasını destekleyen sen olmasaydın Adem'i, cenneti, cehennemi, dünyayı yaratmayacaktım gibi bazı rivayetler var diyorlar. Gerçekten bunlar sahih mi? Yani levlake'nin manası doğru mu? Peygamberimiz gerçekte bizim varoluş amacımız mıdır? O olmasa biz de olmayacak mıydık? Ayrıca bu bağlamda ilk yaratılan şeyin Peygamberimizin nuru olduğu rivayetleri uydurma mıdır? Eğer sahihlerse bu rivayetleri nasıl anlamalıyız? Bunları Peygamberimizin dediği sabit midir? Ee, sen olmasaydın Adem'i, cenneti, cehennemi, dünyayı yaratmazdım şeklindeki rivayet sahih midir? Değildir. Onu söyleyelim. Ee, zayıf bir rivayet bu. E, dikkat çeken bir şey. İbn-i Teymiye bu Levlake rivayetinin uydurma olduğunu söylerken e, Mecmu'ul Fetavada iki ayrı yerde iki ayrı tavır sergiliyor. Bunlardan birinde bu rivayette uydurmadır, öbürleri de tutar bir tarafı yoktur tarzında bir e, tavrı var. Başka bir yerde e, bu rivayetler üzerinde duruyor, bunların zaaflarına hiç değinmiyor. Diyor ki bu rivayetler levlake tarzı rivayet e, şeyi teyit eder. E, Efendimizin üstünlüğünü, eftaliyetini vesaireyi teyit eder tarzda onların tefsiri mahiyetindedir diyor bu rivayetler için. Enteresan bir şey. Demek ki dönemden döneme, zamandan zamana alimlerin arasında, e, hayatında böyle e, fikir değişikliği, tavır değişikliği olabiliyor. E, Efendimiz olmasaydı biz yaratılmayacak mıydık? Ben bu rivayeti böyle anlamıyorum. Yani Levlake rivayetini, sözünü ya da işte bu sen olmasaydın Adem'i, cenneti, cehennemi yaratmazdım tarzındaki rivayetleri ben bizim yaratılış sebebimiz Efendimiz'dir şeklinde anlamıyorum. Ee, Cenab-ı Hak onu yaratmasaydı hiçbir şeyi yaratmayacaktı demek için çok daha kesin, keskin, açık, sarih, sabit delillere ihtiyacımız var. Bu bir okuma biçimidir. Efendimiz'i, onun eftaliyetini, üstünlüğünü okuma biçimidir. Ve daha önce de farklı vesilelerle değinmiştik. Ali İmran suresinin seksen birinci ayetinden hareketle bu konuda bir seri yazı da yazmıştım ben bir, bir tarihte. Ee, Ali İmran seksen birden hareketle Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin Şah-ı Rusul olması, Resullerin en üstünü olması bir şey ifade ediyor. Onun yanında e, Takiyüddin Sübki merhumdan birçok nakil yapmıştım.
Efendimiz'den nakledilmiş bir rivayet var. Ene evvelul enbiyai halkan ve ahiruhum ba'ten diye. Ben peygamberlerin ilk yaratılanı ve son gönderileniyim şeklinde. Buna mümasil birçok rivayeti de getiriyor. Bunları bir arada değerlendirdiğinizde, düşündüğünüzde ortaya işte bu hakikat-i Muhammediye meselesi çıkıyor. Bununla ilgili bir sahih hadis rivayeti var mı? Yok. Ama bunları üzerinde böyle imali fikrettiğinizde e, Ali Yülkari merhum da Mişkat şerhinde bunu böyle net ve kesin bir dille ifade ediyor. Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin ruhunun veya nurunun ilk yaratılmış şey olduğunu Ali Yülkari merhum böyle kesin bir dille ifade ediyor. Ee, ama bu yani meseleyi bitirmiyor, tartışmayı bitirmiyor. Bir kısım alimler bunun bu şekilde kabul edilmesine şiddetle itiraz ediyorlar. Bir kısım alimler diyorlar ki ya bu kadar sert davranmayın, biraz e, mutedil olun. Böyle söyleyen insanlar da tamamen işkembeden atmıyorlar. Onların da bir kısım delilleri var. Biraz daha e, mutedil olun, toleranslı olun diyorlar. Ben de böyle denmesi gerektiğini düşünüyorum. Allahu alem.